Kerro, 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 Kerro.
Oğlum harbi diyorum amına koyayım, ne sigaraymış bu ya.
Affedildi manita, şöhret oldum bak yine Lolita. Aklıma gelemez eski manita. Harbi durdum biraz da geri bas. You know ve Eray bypass. La sigarayı döndü. Dibini görmeyen ebesini gördü. Piyasa hazır mı? You know geri döndü.
Helal.
He? Bebek bomba, torba yolda. You know baba geziyor sağda solda. Ayık ol bebeğim, öper sana aşıksın hadi yallah.
İkisi.
Gram yok keke kilo valla. Üç dosya mı var salla salla. Mutlu musun bebek aray rahatta. Telsiz sesi geldi bak uzaktan.
Bebek nedeni sorma, ararsan açamam sonra sonra. Manita arıyor sertele kero, bize beatleri yolla yolla. Oktay abi yaradım deli, rahat ol hepsi yolda yolda. You know yüz bir erayı zorla, nedeni sorma emin ol amına koyacağız.
Nasıl
Hasta la vista baby dört Barbie dört Şavdi let's go party. Kasa muhteşem adeta Kylie, zevkliydi inan bir hayli.